Arkadaşlar merhaba. Bugün doğum günü hediyelerimi puanlayacağım. Ve doğum günü hediyelerimi size göstereceğim. Hadi başlayalım. Videonun sonunda doğum günü hediyelerimin hepsini on üzerinden puanlayacağım. Evet, öncelikle Rüzgar bana bu çantayı almıştı. Bu çantayı ve bu lip balm'ı almıştı. Bu hediyeyi çok beğendim. Bayıldım yani buna da. Önce makyaj eşyalarından başlayayım o zaman. Göksu bana bu deodorantı aldı. Bu deodorantı ve bu parfümü ve bu tacı aldı. Bu hediyelerini çok beğendim onun da. Kardeşimin hediyesi. Kardeşim kendi harçlığıyla bana hediye almış arkadaşlar. Doğum günümde. Çok mutlu oldum. Evet, onun hediyesi bu fırça seti. Bu tarak. Bayıldım bu arada tarağa. Arkadaşlar annem e, saçımı annemin nasıl yaptığını öğrenmek istiyorsanız videomuza bakabilirsiniz. Evet, bu tarak. Bu kremi aldı. Çok tatlı değil mi? Ve bitmedi daha. Bütün harçlığını beni, bana hediye almak için kullanmış.
Bu üçünü de o aldı. Gösteremedim. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi Mertcan arkadaşım bana bu paleti aldı. Renklerini çok beğeneceğim diye düşünüyorum. Şöyle renklerini de göstereyim. Çok güzel gerçekten arkadaşlar. Bunu en son açarım sizinle. Bu hediyeyi de çok beğendim. Ee, başka bir şey kaldı mı? Evet. Var daha. Ee, Nurşin arkadaşım bana bana bu kolyeyi almış. Çok tatlı, kalp şeklinde. Zarif, çok beğendim. Ee, Burak Ege bana bu mat renkteki ruju. Bu ruju ve bu defteri aldı. Çok beğendim bunu da. Ve kardeşiminki bitmedi. Ve bu saç şekillendiricisini de kardeşim aldı. Evet, bunları koyayım. Evet. Ve Pusat arkadaşım. Pusat benim en iyi arkadaşlarımdan. Bana bu İngilizce I write because it's give me perspective yazılı İngilizce defterini aldı. Ve bana bir Nike takımı aldı. Gerçekten çok bayıldım hediyesine Pusat'a. Pusat'a buradan teşekkür ediyorum. Herkese buradan teşekkür ediyorum. Doğum günü hediyelerini alan, beni düşündükleri için çok teşekkür ediyorum. Kardeşime de, herkese. Evet. Şimdi şeye geçeyim. Arda arkadaşım da bana böyle bir maske ve böyle bir mini etek almış galiba. Bu şekilde. Bunu da çok beğendim. Bayıldım bunu, bu hediyeye de. Evet. Hemen kıyafet hediyelerimden devam ediyorum. Nike takımını Pusat'ta gösterdim. Ee, şimdi Pıtırcığın hediyesi. Bu da Gökhan'ın hediyesi diye biliyorum. Karıştırmamışımdır umarım. Bu Pıtırcığın hediyesi, bunu çok sevdim. Bayıldım.
Bu da Gökhan'ın hediyesi. Bunu da çok sevdim. Bayıldım. Arkadaşlar benim en sevdiğim marka Nişantaşı'ndaki mağazalardan sonra, ay markalardan sonra e, H and M. Üstümdeki de H and M'den. H and M'i çok sevdiğim için bana H and M'den almışlar ve sweatshirt hastasıyımdır. Evet, Öykü de bana bu kıyafeti almış. Bunu da çok sevdim. Çok tatlı desenleri var bunun da. Ezgi arkadaşım da, Gökhan da benim en iyi arkadaşlarımdan. Ya bu sitedeki herkes seviyorum. <clears throat> Evet. Şöyle bir sweatshirt daha. Kollarında No ve Yes yazan. Bunu da çok beğendim. Bunu da Ezgi almış. Teşekkür ederim. Herkese teşekkür ediyorum. Çok beğendim doğum günü hediyelerimi. Evet. Dı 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 dı. Şimdi puanlayacağım. En çok sevdiğim hediyeyi söyleyeceğim arkadaşlar size. Kapatıp söylüyorum. Benim en çok sevdiğim hediye, hepsini çok beğendim. Hiçbirini puanlayamam. Benim için e, benim sevdiğim markayı alıp, benim için spor kıyafet alıp, yani benim beni düşünerek almanız bile, hiç beğenmesem bile beğenmeyeceğimi düşünmeyin. Ben çok beğenirim. Beni düşünüp almanız bile beni çok mutlu ediyor. Kardeşimin makyaj eşyaları, bunların hepsini çok beğendim arkadaşlar. Bunları puanlayayım dedim. Puanlayayım. Hepsini on üzerinden on veriyorum. Yani eğer gerçekten puanlayacağımı düşünde, düşündüyseniz yanılıyorsunuz. Bütün hediyelerimi çok beğendim. Bu arada bu kutu da Pusat'ın hediye kutusuydu. Ha, durun, söylemeden duramayacağım. Ee, unuttum galiba. Unutuyordum az kalsın. Pusat bana bir jest olarak çiçek sepetinden öncelikle bana e, bir çikolata ağacı getirmişti. Evet. Burada yazıyor ki nice güzel, mutlu, sağlıklı yaşların olsun. İyi ki doğmuşsun Serdar Pusat Genç. Pusat da benim en iyi arkadaşlarımdan, söylemiştim zaten. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve iyi yorumlar yazmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Eğer doğum günümü kutlamak istiyorsanız videonun altına yazabilirsiniz. Cevap veririm. Böyle videolar istiyorsanız videonun altına tekrardan yorum yapın. Ve bu saçımı annem boyadı. Annemin nasıl yaptığını görmek istiyorsanız o videoya da gidin. Bay bay. Bu videoya beğeni atın.